Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillah. Kıymetli Yozgat İl Müftülüğü takipçileri ve çok değerli izleyenler. Bugün sizlerle İnşirah Suresinin son iki ayeti kerimesi kapsamında yeniden bir işe koyulma vaktini işleyeceğiz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu İnşirah Suresinin son ayeti kerimelerinde فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ buyurmaktadır. Bir işi bitirip sona erdirdiğinde hemen yeni bir işe koyul ve rağbetini Rabbine yönelt. Bu ayeti kerimeleri gelin hep beraber iki kısımda ele alalım. Birinci kısımda ayeti kerimelerin ahireti ilgilendiren yönünü, ikinci kısımda da dünyayı ilgilendiren yönünü ele alalım. Müfessirlerimiz bu ayeti kerimeleri değerlendirirken Yüce Rabbimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği nimetleri ele almış, sonrasında bu nimetlerin akabinde Efendimiz'den bir gevşeklik hasıl olmaması adına Yüce Rabbimizin kendisini sürekli diri tuttuğunu, sürekli vazifesini yapmaya itelediğini görürüz. Ayeti kerimeleri bir önceki sure ile beraber değerlendirdiğimizde gözümüze şu çarpmaktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Rabbimiz bir takım nimetler bahşediyor. Efendim, seni yetim bulup barındırdık. Seni fakirken zengin kıldık. Seni bir şaşkınlık içerisinde bulup şaşkınlığını giderdik. Göğsünü ferahlattık diyor. Sonrasında işin bitti mi? Hayır. İşinin bitmediğini, tekrardan aynı yerden devam etmesi gerektiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildiriyor, bildiriyor. Değerli takipçilerimiz, bu ayeti kerimeler bizlere kulun Allah ile ilişkisinin sürekli olması gerektiğini, hiçbir zaman boşluk kabul etmemesi, hiçbir zaman boşluk kabul etmediğini söylemektedir. Kul bir ibadeti bitirdiğinde hemen yeni bir ibadete koyulmalı. Efendim, gündüz namazını bitirdiğinde gece namazına girmeli. Orucunu bitirdiğinde diğer ibadetlere yönelmeli. Yüce Rabbe olan itimadını sürekli zihninde var etmeli. Bunu nereden çıkartıyoruz? Bizlerin başına bir musibet geldiğinde, bir olaya hayretle baktığımızda hepimizin dilinde bir dua terennüm eder. Hepimizin dilinde bir zikir terennüm eder. O da şudur: İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Gerçekten bizler Allah'a aidiz ve de bizlerin sadece döneceği yer Yüce Rabbin huzurudur. Kıymetli kardeşlerim, Bizler Yüce Rabbimizin huzuruna varacağımızı bildiğimiz için sürekli onun huzuruna nasıl gitmemiz gerekiyorsa o şekilde eylem içerisinde, o şekilde söylem içerisinde bulunmamız gerekir. Bunu nereden çıkartıyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Rabbimizin Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Habibim, ümmetine söyle, benim namazım vesair ibadetlerim, yaşamım hepsi alemlerin Rabbi içindir. Bitti mi? Hayır. Ölümüm dahi alemlerin Rabbi içindir. Devamında ayeti kerimelerin ve bizalike umirtu ve ene evvelül müslimin. Ben bununla emrolundum diye söylemektedir. Kıymetli kardeşlerim, peki Rabbimize olan ibadetimizi ne zamana kadar devam ettireceğiz? Ne zamana kadar boş durmayacağız? Kıymetli kardeşlerim, konunun ahireti ilgilendiren kısmı, kulun Rabbi ile olan ilişkisini ilgilendiren kısmı burasıydı. Gelin şimdi konunun dünyayı ilgilendiren kısmını inceleyelim. Malumunuz olduğu üzere insanın dünü, geleceği ve de içinde bulunduğu anı vardır. Dün geçmiş geçti. Geleceğin var olacağı ise meçhul. Öyleyse an sadece bu andan ibarettir. Eğer bu anı değerlendirebilirsek hayatımızı değerlendirebiliriz. Eğer bu anı tüketirsek maalesef hayatımızı tüketmiş oluruz. Ayet-i kerimesinde Rabbimiz لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ. Andolsun biz insanı en güzel fıtratta, en güzel surette yarattık buyurmaktadır. Dolayısıyla en güzel fıtratta yaratılan insana Allah bir düstur yüklemiş. O düsturda bir işi bitirdiğinde hemen yeni bir işe koyul. Demek ki fıtratımız yeni bir iş yapmaya meyilli. Yeni bir işe odaklanılmadığında demek ki fıtratın dışına çıkılmış oluyor. Kıymetli izleyicilerimiz, fıtratı bozulmamış küçük çocuklarımıza baktığımızda kendilerinden hiçbir zaman tembellik, atalet sadır olmaz. Bir oyuncağı bırakır, hemen diğerini alır. Bir arkadaşı bırakır, hemen diğerinin yanına gider. Lakin fıtrat bozulduğunda artık insan ne ile meşgul olacağını, bir işi bitirdiğinde ne yapacağını bilemez olur. Dolayısıyla da artık şeytanın ya da şeytanlaşmış kişilerin esaretinde kaybolup gider. Bu durumlardan kurtulmak için insanın yeni bir plana ihtiyacı vardır. Bu durumlardan kurtulmak için insanın yeni bir hedefe ihtiyacı vardır. Zira hedefi ve planı olmayan gemiye, zira hedefi ve planı olmayan insana hiçbir kimse yardımcı olamaz.
Büyüklerimizden duyduğumuz sözler gereği hedefsiz gemiye rüzgar bilene yardım etmez. Kıymetli kardeşlerim, bu minvalde anımızın kıymetini iyi bilmemiz icap ediyor. Hayatımız zira anımızdan ibarettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anımızı değerlendirmemiz hususunda bizlere şu hadisi ifade eylemiştir. Beş şey gelmeden evvel beş şeyin kıymetini bilin. Ölüm gelmeden evvel yaşamın kıymetini bilin. Hastalık gelmeden evvel sağlığın kıymetini bilin. Fakirlik gelmeden evvel zenginliğin kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden evvel gençliğin kıymetini bilin. Meşguliyet gelmeden evvel de boş vaktin kıymetini bilin. Değerli kardeşlerim, peygamberlerin hayatına baktığımızda elçilik, risalet vazifelerinin yanında hepsinin dünyevi maişetlerini, dünyevi geçimlerini sağladığı bir meslekleri, sanatları vardı. Hatta ve hatta ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Davud Aleyhisselam'a zırh yapmayı öğrettiğini ifade buyuruyor. Müfessirlerimiz bu ayeti kerimeyi açıklarken Davud Aleyhisselam'ın Allah'ım bana dünyamı temin edeceğim bir meslek öğret diye dua ettiği, sonrasında da Allah tarafından kendisine bu mesleğin hediye edildiği ifade edilmektedir. Gelin bizler de şu içerisinde bulunmuş olduğumuz sonbahar döneminde, geride bıraktığımız yaz tatilinin ardından hep beraber azmimizi, dirayetimizi, cesaretimizi ortaya koyalım, yeni bir işe başlayalım. Ya da kaldığımız işi tekrardan niyetlenerek, tekrardan severek, tekrardan planlayarak devam ettirelim. Hem kendimize, hem neslimize, hem de çevremize faydalı olacak amellerde, meşgalelerde bulunalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanın hayatını tembellikten azade olarak, tembellikten kurtulmuş olarak yaşamasını öğütlemiştir. Hatta o kadar ki sevgili Peygamberimiz her gün yatağından kalktığında Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükü altında kalmaktan sana sığınırım diye dua etmiştir. İnsanı yeni bir işe koyulmaktan alıkoyan bir takım engeller vardır. Bunların başında işe cesaret edememek, yapılan işi başkalarının daha iyi yapacağını düşünmek ya da başkalarının daha iyi yaptığını görerek atılacak Ya da başkalarının daha iyi yaptığını görerek o işten geri durmak ya da korkmak, sonunu getirememekten korkmak. Bunların hepsi insanı bir işe atılmaktan geri koyan durumlardır. Dolayısıyla sevgili izleyicilerimiz, gelin bizler hem bedenimizi hem de zihnimizi kendimize fayda sağlayacak işlerle meşgul edelim. Kimin ne dediğine bakmadan, kimin ne yaptığına bakmadan hak olduğunu, doğru olduğunu bizlere, nesillerimize, zürriyetimize fayda sağladığını düşündüğümüz şeylere gelin hep birlikte atılalım. Zira tembellik insanı vesveselere götürür. Vesveseler de insanı, vesveseler de insanı yaşamdan zevk almamaya götürür. Dolayısıyla artık hayat çekilmez bir hale gelir. İnsan kendini bir şeylerle meşgul etmedikçe hem zihni hem de bedeni gerilemeye başlıyor. Ecdadımıza, anne babalarımıza, büyüklerimize baktığımızda özellikle Anadolu'nun topraklarında büyümüş, Anadolu'nun topraklarında yetişmiş insanlarımıza baktığımızda her gün bir meşgale ile meşgul olmaları kendilerinin hem zihin sağlığının hem de beden sağlığının yerinde olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla anlıyoruz ki Rabbimiz insan fıtratına uygun olan bir şeyi bize emretmektedir. Gelin hep beraber fıtratımıza uygun yaşayalım. Gelin hep beraber hem dünyamızı hem de ukbamızı imar edelim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.